Japonya'dan Türkçe alışverişin adresi Zen Market sunar. Canlar, ne haber? Uzun bir aranın ardından Gladyatör Neden Efsane ile karşınızdayım. Lafı çok uzatmadan ilk film hakkındaki gözlem ve tespitlerimi sıralamaya başlıyorum izninizle. Ben açıkçası on yıldır falan Gladyatör filmini izlememiştim. Tekrar izlerken büyük bir çoğunluğunu yanlış hatırladığımı fark ettim. Filmin daha ilk başlarında büyük bir şok yaşadım. Bazı sahnelerde çalan müzik bildiğiniz Karayip Korsanları'nın müziğiydi. İlk duyduğumda çok benzettim sandım. Sonra hayır gerçekten çok benziyor dedim. Daha sonra o olduğuna emin oldum. O Karayip Korsanları'nın müziğinin daha önce Gladyatör'de kullanılması ama Gladyatör'le ön plana çıkamayıp Karayip Korsanları'yla çıkması bana bayağı garip geldi. Sanırım buna neden Gladyatör'de müziğin kullanıldığı kısımlarda müzik yan rol, hatta figüranken Karayip Korsanları'nda müziğin çok daha ön planda olması. Burada her ne kadar iyi film müziklerine sahip olsa da müzikleriyle ön plana çıkmadığı çıkarımını yapmak yanlış olmaz sanırım. Bildiğiniz gibi filmlerin iyi yönlerini sıralarken müzikler, efektler, oyunculuklar gibi ana dalları saymaktan pek haz etmiyorum. Bunları zaten herkes fark edebilir. E bunu biliyorsanız neden beni izleyesiniz ki diye düşünüyorum. Ama bazı filmlerde buna mecbur kalabiliyorum. Tıpkı bu film gibi. Çünkü film basit yönleriyle öne çıkmış. Ne filmde çok katmanlı bir felsefe yapısı var, ne çok derin siyasi mesajlar. İlla okumak isterseniz bir zamanlar bir Roma hayalimiz vardı hikayesini özgürlük hareketini başlatan altmış sekiz kuşağı hareketleriyle birleştirebilirsiniz. Ya da imparatorların halkı uyutmak için kullandığı gladyatör gösterileriyle günümüzdeki futbolun, basketbolun, kafes dövüşlerinin, hatta televizyon kanallarının Roma'dan bu yana, hatta antik Yunan'dan bu yana çok da farklı olmadığını söyleyebilirsiniz. Ama bence bunlar entelektüel açıdan yüz bir seviyesinde kaldığı için ayıp olmasın diye konmuş kısımlar. Yine de ben de ayıp olmasın diye bir senatörün imparator yeniden gladyatör oyunlarını serbest bırakınca halk için Romalılar sıradan insanlar, İmparator onların özgürlüklerini ellerinden alacak, yine de onu alkışlayacaklar repliğine değinmek lazım. Güzel bir replik. Benzerlerini çok gördük son kırk yıl içerisinde. Örneğin Star Wars'ta Senatör Palpatine Cumhuriyeti imparatorluğa dönüştürdüğü konuşmada tüm salon alkışlayınca Senatör Padme demek özgürlükler böyle sonlanıyormuş. Alkışlar ve sevinç nidalarıyla gibi bir cümle söylüyordu. Benzeri sözler sayısız filmde sayısız kez tekrarlansa da her birine baktığımızda önemli sözler olsa da belli ki bir işe yaramıyor. Zira yarasaydı aynı olay yüzlerce kez tekrarlanmazdı. Misal böyle bir ülkede yaşamıyor olurduk. Ama konumuz o değil. Dediğim gibi illa sineğin yağını çıkarmak isterseniz okuyacak şeyler bulabilirsiniz filmde. Ama asıl olayı bu değil bence. Zira film böyle bir vaatte de bulunmuyor. Canlar, izninizle burada videolarımıza sponsor olarak kanalın devamlılığına katkıda bulunan Zen Market'e kısaca değinmek istiyorum. Zen Market, Japonya'da yaşayan herhangi birinin internetten alabileceği hemen her ürünü Türkçe desteğiyle alabilmenizi sağlayan bir platform.
Üstelik hemen her hafta güncellenen büyük kampanyaları da bulunuyor. Örneğin Zen Market'te yer alan Mercari mağazasında her pazartesi sabah saat ondan çarşamba sabah saat ona kadar aldığınız ürünlerin yüzde yedisini geri kazanma fırsatı var. Üstüne bir de açıklama ve sabit yorumda yazan linkten siteye üye olursanız yedi yüz Japon yeni değerindeki yedi yüz Zen puanı kazanabiliyorsunuz. Unutmayın, bu sadece linkten üye olduğunuzda geçerli bir durum. Kendiniz üye olursanız yedi yüz Zen puan kazanamıyorsunuz. Şimdi dilerseniz videoya dönelim. Film büyük bir intikam hikayesi vaat ediyor ve bunu size veriyor. Size daha önce Neden Efsanelerde anlattığım en basit hikaye hilelerinden biri dediğim bir olay vardı. Eğer esas karakter ne kadar büyük bir haksızlığa uğrarsa İzleyici o kadar empati yapar gibi basit bir mantık var. Filmde bu en basit mantığı alıp sonuna kadar kullanıyor. Askerleri tarafından sevilip sayılan, imparator tarafından oğlundan çok sevilen biri, aile sevgisi ve özleminden imparatorluğu reddedecek kadar iyi, onurlu, ahlaklı birinin ailesi azımsanmayacak bir şekilde katlediliyor. Üstelik ailesi adamın suçlarının cezasını bile çekmiyor ki bu bile yeterince üzücü bir hikayeyken suçsuz bir adamın suçunun bedelini ödüyorlar. Bu kadar büyük bir haksızlığın izleyiciye geçmeme şansı yok denecek kadar az. Üstüne bu haksızlık Joaquin Phoenix'in muhteşem kötü karakter performansıyla birleşince gerçekten film boyunca izleyiciyi de işin içine katabilen bir yolculuk yaşatıyor. Filmde izleyici olarak siz de Commodus'u gördüğünüz her an öfkeleniyorsunuz. Siz de onu öldürmenin yollarını arıyorsunuz. Yani en azından ben de bu şekilde ilerledi film izleme süreci. Az önce Joaquin Phoenix'in oyunculuğunu övdüm ama oyunculuk yeteneklerinin sahne kurgularıyla yönetmen tarafından pekiştirildiği için bu başarıya sahip olduğunu düşünüyorum. Peki bu ne demek? Hani Commodus'un kardeşini taciz ettiği bir sahne var ya, yönetmen tarafından sahne o kadar rahatsız edici tasarlanmış ki kardeşini dümdüz öpse o kadar rahatsız olmayacağınıza garanti veririm. Yine ensestlik sizi rahatsız eder ama Commodus'un kardeşinin ağzına parmaklarını götürüp parmaklarını tükürüğüyle ıslattıktan sonra o parmaklarda kalan tükürüğü emmesi cidden beni aşırı derecede gerdi. Sizlere benzer hisler uyandırdığını varsayıyorum. İşte bu yüzden dedim yönetmen sahne kurgularıyla bunu pekiştirmiş diye. Bakın bunu kanıtlayamam ama doğrudan kardeşini öpse bu kadar rahatsız olmayacağınıza eminim. İlla olursanız elbet sonuçta ensest bir sahne. Ama o hareket karakterin psikopatlığını öne çıkardığı için durumun rahatsızlık derecesini artırıyor. Yönetmeni övmemiz gereken bir kısım daha var. O da stüdyo baskısına direnmesi. Stüdyo Maximus'u canlandıran Russell Crowe'la Lucilla karakterini canlandıran Connie Nielsen arasında geçen görece uzun sayılabilecek bir sevişme sekansı olmasını istiyor yönetmenden. Yönetmen de bunu şiddetle reddediyor ve diyor ki hayır, eğer böyle bir sahne olursa karakterin ailesine duyduğu yasın etkisi bir anda geçer. Filmi kötü etkiler. Stüdyo bu konuda ısrar edip filmin yönetmeni Ridley Scott'ı kovup kalan sahneleri başka birine tamamlatmakla bile tehdit ediyor. Ancak Ridley Scott resti görüp el artırıyor. Bu sefer o gidip Russell Crowe'la konuşarak durumu anlatıyor ve Bu sahnenin neden çekilmemesi gerektiği konusunda onu ikna ediyor. Ona diyor ki beni kovabilirler ama bu kadar sahne çekildikten sonra seni kovamazlar. Sen de itiraz et stüdyoya. Yönetmenle birlikte başrolde sahnenin çekilmesini reddedince bu sefer stüdyo ister istemez geri adım atıyor. Bu tarz örnekler verince genelde stüdyolar filmleri daha kötü hale getirmeye çalışan kötü varlıklar gibi oluyor. Ama tamamen yönetmenlerin serbest bırakıldığı durumlarda işlerin daha kötü olduğunu söyleyebilirim. Detaylarına gerçi başka bir videoda gireriz ama özetle bazen bu tür güçler ayrılığı genelde iyi sonuçlanıyor. Bunu belirtmek isterim. Gelelim ilginç prodüksiyon bilgilerine. Filmin başında yer alan yangın sahnesinde ağaçlar gerçekten yakılmış ama bu o kadar kötü bir şey sayılmaz. O bölge zaten ağaçsızlandırılmak istenen bir yermiş. Bu yüzden o bölge seçilmiş çekimlerin yapılması için dilediğimiz gibi yakıp yıkabiliriz diye. Başta bu savaş sekansı olmak üzere pek çok sahne çekimi sırasında Russell Crowe yaralanmış. Öyle basit sıyrıklar falan değil ha. Bayağı büyük yaralanmalar. Bu yaralanmalar seti aksattığı için yönetmen çoğu sahnede vücut dublörü kullanmak istemişse de Russell Crowe kendi oynaması için ısrar etmiş. Bunun sonucunda bir ayak kemiği, iki kaburga kemiği kırılmış. Kalça kemiği çatlamış, üç farklı parmağında birkaç yıl süren tam hissiyat kaybı yaşanmış ve sayamayacağım birkaç şey daha. Bu kadar yaralanmayı tam olarak hangi sahnede başardı onun bilgisine ulaşamadım. Ancak ilk yaralanmaların ardından dublör kolaylığına kaçmamasını takdir ettim. Bu tarz neden efsane videolarının beni çok zorladığını söylemem gerekiyor. Bu kadar çok ertelememin sebebi de buydu. Açıkçası filmin entelektüel derinliğini sığ bulduğum için konuşacak pek fazla konu bulamıyorum. Entelektüel okuma elimden alınınca geriye oyunculukları iyiydi, yönetmen iyiydi demekten ve birkaç ilginç bilgi vermekten ileri gidebilecek bir şey söyleyemiyorum. O yüzden affınıza sığınarak bu videoyu kısa tutacağım. Yok uzatmak istesem kurgudan set tasarımlarına kadar pek çok şeyi överek anlatabilirim ama bunu yapmak istemiyorum. Siz benim bahsetmediğim ana dallar dışında filmi sizin için özel yapan kısımları yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben de sizin ne düşündüğünüzü öğrenmiş olurum. Her cumartesi on sekiz on sekizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi ki varsınız ve unutmayın ki çok ama çok seviliyorsunuz.